Merhabalar, ben Dilruba Zor. İstanbul Küçükçekmece'den geliyorum. Tiyatro ve drama öğretmenliği, ayrıyeten 13 yıldır oyunculukla uğraşıyorum. İnsanın huzur bulduğu yerlerde olması çok güzel. Birincisi sahneydi, ikincisi de kampmış. Öğrenmek güzel bir şeymiş. Keyifçilik Kazanacak grubuyla geldim. Olcay'ın ekibindeyim. Yaklaşık olarak 13-14 kişilik bir ekip. Hepimiz kampta tanıştık. Güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar kurduk. Hiçbir zaman kaybetmeyeceğiniz, hiçbir zaman kaybetmek istemediğiniz dostluklardan. Genel olarak kamplara yaz kampıyla başladım. Yaz kamplarının güzel ve eğlenceli olduğunu ben dahil herkes bilir. Ama kış kampının üşüyerek geçip de bu kadar mutlu ve heyecanlı geçeceğini bilmiyordum.
İlk sahil kamp deneyimim. Şubat ayı olmasına rağmen hava soğuk ama arkadaşlarımla beraber burada sıcak bir kamp deneyimi yaşıyoruz. Sahil kampı herkese öneririz. Olcay Bey'in sayesinde keyifçilik kazanacak her zaman. Buradan tüm hayatında kamp yapmamış olan arkadaşlarıma tavsiyem: hayat kısa, kuşlar uçuyor. Yaşıyorken mutlaka bir kamp hayatı geçirin. İlk tavsiyem de Sahil Kamp İstanbul olacaktır.
Sahil Kamp ekibi dahil herkes kendine iyi baksın, keyifçilik kazanacak.